Bir de S G K borçları meselesi var biliyorsunuz, uzun zamandır tartışılan. Temmuz ayında borçlu belediyelere karşı harekete geçilmişti ve S G K'ya en çok borcu olan belediyelerin de C H P yönetiminde olduğu açıklanmıştı. İstanbul, Ankara ve İzmir başta olmak üzere S G K borcu olan belediyelere Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan bir uyarı geldi. Son bir uyarı.
Kimse kusura bakmasın, S G K olarak biz borçlarımızı en kısa sürede yasal yollarla tahsil etme yoluna gideceğiz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, C H P'li belediyeleri böyle uyardı. Tahsilatlar başlayacak diye de ekledi.
Ödemedikleri gibi de borçlarını daha da şişirdiler. Belediyelerin S G K'ya olan doksan altı milyarlık borcu seçimden sonrası iki ayda yüz yirmi milyar liraya yükseldi. Bu belediyelerin neredeyse tamamı C H P belediyeleri.
Bakan Işıkhan, S G K'ya en fazla borcu olan C H P'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ayrı başlık açtı.
C H P'nin kalesi denilen İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin S G K borcu beş yılda sekiz yüz seksen beş kat artmış. Peki bu sekiz yüz seksen beş kat artan borcun AK Parti'den mi devraldınız? İzmir C H P'ye AK Parti'den mi geçti? Üstelik son birkaç ayda borcu beş virgül üç milyardan yedi virgül sekiz milyara yükselerek S G K'ya en borçlu belediye durumuna geldi.